Korku var. O yüzden ben korkuyorum birazcık.
Yarısı. Aa geldi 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 arkamda.
Gizlice Sapanca'da kalmak diye bir video çekiyoruz bugün. Aşağıda Yasin var. Da gözüme çok güneş geliyor ya. Arkadaşlar selamlar. Bugün gizlice Sapanca'da kalmak diye bir video çekiyoruz. Buraya dün gece gizlice misafir olarak geldim ve buradayız hala. Burada kalmaya devam edeceğiz. Yasin aşağıda şu anda. Yasin! Aşağıda mısın?
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Bir evi gezdireyim ya. Sen ne yapıyorsun? Oğlum her taraf dağılmış.
Ya buraları toparlıyorum ya.
Her taraf dağılmış ya.
Buraları toparlıyorum ya.
Televizyonu kapat ya. Heh. Ülke ne hale gelmiş ya Yasin.
Ya ülke ya.
Ne yapacağız ya?
Vallahi ülkemden neyse.
Bugün bu arada Yasin'in doğum günü arkadaşlar.
Evet, bugün 26 Aralık doğum günüm.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim kardeşim, senin de.
Yorumlarda da kutlarlar. Ben hepsine kalp atarım.
İnşallah o yüzden.
<laughs>
Bugün cidden doğum günüm, bu kardeşim benim doğum günümü kutladı.
Çok mutlu olduğunu söylenemez ama sanki.
Yo, bence çok mutluyum kesin.
Mutlu musun? Arkada aşk maşk kız ne oluyor? <laughs> Kanka.
Sen de bize kahvaltılık bir poğaça moğaça çözersen çok mutlu olurum gerçekten.
Olabilir, olabilir.
Arabanın anahtarı orada, arabada.
Da ben arabayla gitmeyeyim şimdi ya. Vallahi hiç arabayla gitmeyeyim ya. Yılbaşı da yaklaşıyor. 3 gün 4 gün var.
Evet.
Değil mi?
3 gün 4 gün sonra yılbaşı.
Ben de yeni uyandım arkadaşlar. Böyle uyanamadım hala hatta. Baksanıza.
Evet ya bir çay demliyorum.
Şunları tak da ondan sonra demlersin. <laughs> Ne alakam var? Bir su içeyim ya. Çok susadım. Sabahları harbiden her sabah bir tane su içerim. Hep döktüm ya. Oğlum hep döktüm, yere döktüm ya.
Kanka su döküldü yani, canını sıkma. Ya, su şey olur yani.
Ne olur. Arkadaşlar burası bu arada neresi biliyor musunuz? Güzel Bahçem Sapanca diye bir yer.
Evet
Bayağı güzel. Gelin burada kalın yani harbiden.
ve çok ucuz arkadaşlar bu arada.
Aynen.
Aşağı link.
Açıklamaya koyacağım. Dışarısı da böyle bir tane havuzumuz var. Havuza karşı Yasin'le beraber doğum gününü kutladık.
Aga ben de hatırlamıyorum. Bu arada ciddi anlamda yanlış anlamayın arkadaşlar.
<laughs> Al bir su iç.
Su içeyim.
Vallahi. Uslanmaz Yasin hiçbir şey hatırlamıyor. <laughs> Ben biraz dışarı çıkıyorum ya.
Tabii canım, görüşürüz.
Geleceğim şimdi.
Ben de şuraları toparlayayım.
Çok soğuk lan. Harbi girilmez yani. Burada vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Burası benim olsa arkadaşlar ben bu havuzda bir tane köpek balığı beslerdim yani. Tam şöyle takılırdı burada falan. Güzel olurdu yani. Yem atardım. Ellerim de hep ıslandı ya. Arkada arabalar var. Yasin de benim arabamın aynısından aldı arkadaşlar. Gitti siyah BMW aldı. Hiç utanmadı da bak şurada duruyor. Sen dün gece yılbaşı ağacı getirmiş miydin?
Oy başı acı varmış lan burada.
Nerede?
Yanıyor mu?
Nerede lan? Aa.
Ay orada.
Bak.
Bak bak.
Yanıyor mu burada?
Bilmiyorum, gece ben görmedim onun yanını. Bir çık bakayım.
Aa.
Aa bak orada.
Gözüküyor mu kamerada?
Şurada aynen. Şurada bir yerde. Çayını da almışsın geliyorsun ha.
Rahat ol. Bu memleket bizim.
Ha. <laughs> Bak burada.
Arkadaşlar burası gerçekten o kadar güzel bir yer ki hani metropolden biraz uzak durmak insanı muhteşem bir hale getiriyor.
Kesinlikle kanka.
Böyle gerçekten nefes aldığımı bile hissedebiliyorum, öyle söyleyeyim.
Hadi o zaman bir dilek tut.
Aa, dilek tutuyorum.
Aynen.
Bugün benim doğum günüm zaten. 26 Aralık 1999'da doğdum.
Yasin doğum günün harbi.
Dileğimi tutuyorum sizlerle birlikte. Biz gerçekten arkadaşlar bundan 5-6 sene evvel öncesine kadar biz bu arkadaşla oturup kafede falan filan şey diyorduk işte, ulan bizim de ne zaman arabamız olacak falan filan.
Aynen.
Şu an Allah'ıma şükürler olsun arkada iki tane aynı arabadan var.
<laughs> Benim ikisi de senin ha.
Ya ikisi de bizim ve ne bileyim yapıyoruz, yaşıyoruz, koşturuyoruz. Umarım yapıp yapan herkes bizim gibi güzel yerlere gelir.
Ha. Sizi seviyorum arkadaşlar.
Evet.
Dilek dile.
Dileğim, diledim bile.
Ha, diledin mi? Harbi mi?
Aga şimdi sıra sende, sen diliyorsun.
Kanka ben bunlardan korkuyorum ya.
Ya bunlar ne bileyim.
Şu nazar boncuklu muhabbetlerden ben korkuyorum ya.
Evet ama batıl inanç biliyorum.
Sana bahsetmiş miydim?
Bir tane videonda da bahsetmişti.
Oğlum ben dilesem ne dileyim kanka, artık eski psikolojime sahip olmak istiyorum.
Hadi. Ay böyle.
Slenderman dönemleri ben 10 numaraydım. Bak cebimde çorap taşıyorum.
Allah Allah, öyle lan.
Aynen. Anladın mı?
Ne çorabı? Metin 2'de mi topladın?
Metinden çıktı aynen.
Metinden çıktı, Metin'den düştü. <laughs>
Bu sincap mı lan? Şömineyi yakalım artık kanka.
Üşüyor musun?
Üşüyorum tabii oğlum. Abi benden bekleme her şeyi. Yaksana şömineyi.
Ya kuzen vallahi sıcak hava ya. Hava gayet iyi ya. Yakmayalım bence ya. Klimada var 30 derece.
Aa, mesela.
Bak diyor burada. Sana şöyle söyleyeyim.
Ne diyor? Hoş geldin 2023 mü diyor?
Hoş geldin.
<laughs> Ne bir daha bir daha.
<laughs> Hoş geldin.
<laughs>
2023 mutlu yıllar diliyorum herkese, iyi seneler.
Çok iyi.
Herkese mutlu yıllar diliyorum arkadaşlar. Mutlu kalın, mutlu olun.
Aynen. Sen mutlu musun?
Kesinlikle.
Oğlum orada biri mi var lan?
Hadi. Oo, onu tutuyor.
Oğlum orada...
Kim o?
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum geliyor lan.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Senin doğum gününe özel bir şey falan sen mi çağırdın?
Doğum günümün albümü mü getirdin?
Oğlum bak benim eski zamanlarımda bu muhabbetler bana saldırıyordu falan. Beni korkutma.
Tamam.
Bu gerçek Noel Baba mı yoksa?
Sen tanıyor musun bir seslen?
Kanka Kur'an çarpsın ben tanıyorum, al şu kamerayı Allah aşkına.
<laughs> Lan oğlum sen al şunu.
Yok yok.
Lan oğlum ben onunla ne yapacağım?
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Kanka bana baksana bir. Kim oğlum bu?
Tam ben tanımıyorum.
Kanka gidek bari o zaman, hadi gidek, çıkak hadi, çıkak hadi, manyak mısın kanka?
Vallahi.
Manyak.
Ne oluyor?
Hediye vereceksen tamam reis.
Hediye var mı? Hediye var mı?
Hediye vereceksen tamam.
Abi.
Oğlum nereye gidiyor lan?
Abi.
Mutlu yıllar hesabı. Selamünaleyküm. Lan gel buraya gel. Lan gel buraya gel. Neredesin?
Oo, kapıyı kapattı. Dur ben arkadan yetişeceğim.
Arkadan aynen aynen. 2023'te de böyle girmek mi nasip oldu? Ben anlamadım ki arkadaşlar. Oğlum bura nere lan? Kimse yok ki. Oğlum bu nasıl bir oda lan? İyi misin?
Yok.
Noel Baba'yı gördün mü? Geçmedi mi oradan oğlum? Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ben burada zor duruyorum.
Nere kaçtı oğlum bu? Nere kaçtı?
Fikrim yok Noel Baba.
Kanka nere kaçtı lan bu? Ve ne alaka yani? Biz burada yaşarken
Dostum var burada düşeceğim. Düşeceğim galiba.
dün gece bir şeyler oldu, ben hissettim. Bunun muhabbeti döndü dün gece, biliyor musun? Hatırlıyor musun?
Evet. Evet.
Noel Baba konuşuyorduk. Allah'ım yarabbim, yaşadığımız şeylere bak ya.
Allah'ım besle.
Herkes böyle kafasına göre bizim yaşadığımız yere giremez kanka. Ben ev sahibini arayayım, diyeyim ki
Evet. Evde de kırmızı elbise.
başlıklı kız var diyeyim. Evde kırmızı başlık.
Evde de kırmızı elbiseli kıyafetli dolaşan şişman birisini tanıyor musunuz diye sorsana.
Öyle sorarsan beni içeri alırlar. <laughs> Bana bir zarar olmadığı sürece hiçbir şeyin sıkıntısı yok kanka. Senin bana bir zararın eskiden yoktu, artık çok fazlasıyla zarar veriyorsun bana. Ama Noel Baba
Zararsız.
bilmiyorum reis, bilmiyorum.
Ben gideyim Noel Baba gelsin o zaman.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben sana zarar vermeyeyim daha fazla.
Açar mısın reis?
Baba açsana şunu baba.
Kanka ben aşağıdan dolanıyorum. Ama ayaklarım yok ya. Aa, ayaklarım yok ya. Yasin ne yapacağım?
Baba aç şunu, yapma bize ya. Ayıp ya Noel Baba ya. Noel.
Oğlum bu... Bir şey söyleyeceğim Yasin. Samet falan mı bu?
Yok ya.
Samet'i falan mı çağırdın evden?
Alakası bile yok ya.
Vecize mi?
Değil, yürüyor ama aşağı.
Aa aşağıda. Kanka gel yakalayalım lan. Ama zarar vermeyelim.
Gel ya. Yani.
Tamam sen tut. Yakalayacağız ama zarar vermeyelim, tamam mı?
Yok kanka tamam.
Selamünaleyküm. Vallahi benim sana bir zararım yok kanka. Gerçekten. Vallahi, vallahi benim sana bir zararım yok. Dur gelme gelme, tamam Yasin. Hediye mi getirmiş lan?
Plus.
<laughs> Oğlum çok garip lan. Kanka.
Transkapus kasmı neymiş? Ne?
Kanka verebileceğim bir hediye falan var mı? Gelmişsin buraya kadar, bari elin boş gitme.
Yani bir zahmet.
O ne lan?
Bu ne lan?
Şu odadan girip dönüp çık.
Neyse yapmayacağım ya.
Acıdın mı?
Yok yapmayacağım aynen. Lan gel lan buraya. Lan gel lan buraya.
Yakala yakala tut onu.
Gel lan buraya. Oğlum yavşağa bak ya. Hep senin yüzünden biliyorsun değil mi muhabbetler?
Doğum günüm geldi, selam verdi gitti, hediyemi de bıraktı. Ne bıraktı? Geldi.
Ama zararı yok ya, tamam ben içimde ben korkuyorum birazcık sadece.
Geldi bunu bıraktı.
Bende birazcık korku var, o yüzden ben korkuyorum birazcık.
Yemiş yemiş. Yarısı. Aa geldi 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 arkamda.
Aa!
Allah belanı versin geldi.
Korkak oğlum. Arkadaşlar bu videoya Yasin'in şerefine like atmazsanız Yasin kanalını kapatacak.
Doğru söylüyor.
Aç şu kapıyı artık. Artık.